Merhaba. Bugün sizlerden gelen özel bir soruyla karşınızdayız. Karavanlarımızı ortak alanlara koyabilir miyiz? Karavanlarımızı özellikle otoparklara koyabilir miyiz? Bu konunun hukuki durumunu konuşacağız. Yanımızda Apsiyon Akademi eğitmenlerinden Avukat Armağan Dergin var. Armağan, karavanımızı koyabilir miyiz?
Hocam tabii ki sonuçta karavanımız da bir araç ve biz yani yönetim planında bir otoparkla ilgili eğer bir kısıtlama vesaire bir şey yoksa tabii ki bize tahsis edilen yerimize karavanımızı koyabiliyoruz.
O zaman benim ruhsatlı bir karavanım varsa bunu koymamda bir sakınca yok.
Dediğim gibi yani yönetim planında bir kısıtlama ya da bir engel vesaire yoksa onu koyabiliyorsunuz.
Peki 3 karavanım var, 5 karavanım var. Bununla ilgili bir kısıtlama olabilir mi? Yine aynı konuya mı geliyoruz, çözüme mi ulaşıyoruz?
Tabii yine aynı konuya geliyoruz aslında hocam. Çünkü yönetim planında işte dediğim gibi bana tahsis edilen bölüm vesaire işte bir veya birden fazlaysa o kadar ruhsatlı aracımı aslında o ilgili yere koyabiliyorum. Ama şöyle bir ayrım var. Şimdi son zamanlarda baktığımızda özellikle bazı sitelerde karavanların otoparka konularak bu karavanların kiralandığını duyuyoruz. Dolayısıyla şimdi burada tabii ki bir gelir elde edilen bir noktaya dönüşüyor. Şimdi o tabii ki hem vergi kanunu açısından belki sıkıntı yaratacaktır. Bir de ben aslında ortak alan olan otoparkı işgal ederek, her ne kadar benim kullanıma açık da olsa işgal ederek oradan gelir kazanmam, yani karavanımı kiralamam aslında yine hukuka aykırılık teşkil edecektir.
O zaman bu tip durumlarda bir hukukçuyla konuşmakta fayda var.
Tabii ki hocam, evet.
Peki, verdiğim bilgiler için teşekkür ediyoruz. Evet, bizi izlemeye devam edin. Eğer özel istediğiniz konular varsa yorumlarda bu soruları bizlere yönlendirebilirsiniz.